Kendi hücrelerin mi daha iyidir yoksa başkasınınkiler mi? Yenileyici hücre tedavileri alanında artık şunu fark etmeye başladık. Hücrelerin asıl işe yarama şekillerinden biri mitokondri transferi olabilir. Mitokondriler bana göre birçok hastalığın temelinde yer alıyor. En nihayetinde mitokondriler düzgün çalışmıyorsa vücutta problem çıkması kaçınılmaz. Otolog hücreler kullandığımda bu konuda bir sıkıntı yaşanmıyor. Çünkü doğduğunuzda mitokondri DNA'sı sadece annenizden gelir, babadan değil. Ama eğer mitokondriyal DNA'yı başka bir kaynaktan almaya başladığınızda birçok çalışma bu mitokondrilerin çok verimli çalışmayabileceğini ve uzun ömürlü olmayacağını söylüyor. Benim deneyimime göre allojenik, yani başkasından alınan hücreler kullanıldığında kısa vadede bağışıklık sistemini düzenleme açısından daha güçlü bir etki yaratabiliyor. Mesela enflamatuar tepkileri biraz bastırmak gibi. Ama uzun vadede bence otolog, yani kişinin kendi vücudundan alınan hücreler daha iyi çalışıyor. Gerçekten ileri düzey bir uygulama isteyenler için benim önerim şu. Biraz yağ dokusu alıyoruz, laboratuvara gönderiyoruz, orada bu doku parçalanıyor, mezenkimal kök hücreler ayrıştırılıyor ve kültürde çoğaltılıyor. Burada bir noktaya daha dikkat çekmek istiyorum. Pek çok kişinin iddia ettiği gibi bu allojenik hücreler bağışıklık sistemi tarafından fark edilmez değil. Yani bağışıklık sistemi onları tanır ve onlara saldırır. Yani eninde sonunda vücudunuz size ait olmayan bu hücrelerden kurtulmak isteyecektir.